Şimdi hala Konya'da olduğu halde A K P'den kendisini koparmamış olan kardeşlerime sesleniyorum. Gelin bakayım şuraya. Bana bak, ne arıyorsun bu A K P'nin kapısında? Efendim, bunlar da eski milli görüşçü. E Saadet Partisi varken sen nerede arıyorsun burada ya? Namaz camide kılınır, havrada namaz kılınmaz. Irkçı emperyalizm kendi emrindeki medya ile gece gündüz insanlarımızı narkozluyor. Narkozluyor. Onu aldatıyor. Ne diyor ona? Diyor ki kardeşim, A K P de aynen Saadet Partisi gibidir. Hiçbir alakası yok. Evet, onlar eskiden milli görüşçüydü ama gömleklerini çıkarttılar, değiştiler. Şimdi artık milli görüşle bir alakaları yok. Bana bak ey ırkçı emperyalist, sen bu televizyonlarındaki oyunlarınla kimi aldatacaksın be? Gelmişsin sen bir bardağın içerisine A K P diye bir kireç suyu koymuşsun. Saadet sütünün yerine bu kireç suyunu bana yutturmaya çalışıyorsun. Bana bak arkadaş, kireç suyu başka, süt başka, süt, süt başka. Gelmiş beni aldatacak. Efendim diyor, bu Tayyip İmam Hatip Okulu mezunu. Bak bu da beyaz. Beyaz ama o kireç suyu. Efendim hanımı mesture. Bak bu da bardakta duruyor. Bardakta duruyor ama o kireç suyu. Efendim vakitlerini buldukça namazını kılıyor. Kılıyor, bak bardağa aktığım zaman akıyor diyor. Akıyor ama o kireç suyu. Kireç suyu başka, süt başka, süt. Kireç suyunu içersen İsrail'e mumya olursun. Sütü içersen Sultan Fatih olursun. Ben bunu söylemeye geldim.
Hiç, hiçbir milli görüşçü şunları yapar mı? Bu A K P millet tarafından üç yüz altmış milletvekili aldı geldi. Nasıl başladı işe? Önce çözümsüzlük çözüm değildir dedi. Karşıdan Yunan dedi ki öyleyse Kıbrıs'ı bana ver. Yahu seni itekleyen mi var, dürtükleyen mi var? Bu sözü söyleme ne lüzum var? Her şey huzur içindeyken ne diye bu meseleleri ortaya çıkartıyorsun? Bey çocuk, bey tecrübesiz insan. Öbür taraftan ille ben bizim bütün tarihimizi bırakacağım, Avrupa Birliği'nin içerisine gireceğim. Adamlar almıyorlar bir tarafa. Yahu sen Avrupa Birliği'ne haberin var mı? Avrupa dediğin çökmüş, aile kalmamış, çocuk kalmamış, insanlık kalmamış. Onlar inim inim inerken sen şerefli bir tarihin evladı olarak kendi tarihini, kendi medeniyetini bırakıp nereye gidiyorsun yahu? Nereye gidiyorsun? Nereye? Bunu aklı başında bir insan yapar mı? Gelmiş şimdi adım adım Avrupa Birliği'ne girecekmiş. E, otuz sene oturup müzakere yapacakmış. Her gün Patriğe ne verecek? Ermeni'ye ne verecek? Rum'a ne verecek? Kıbrıs'a ne verecek? Avrupa'ya ne verecek? Bunları müzakere edecekmiş otuz sene. Sonra Avrupa bakacakmış bunların yüzüne. Acaba bizim medeniyetimizi hazmetti mi, hazmetmedi mi? Referanduma gidecek mi? Sonra da olmadı diyecek mi? otuz sene buna bütün emirlerini tatbik ettirecekmiş. Bu nasıl iş be? Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Ey! Hala AK Parti'ye oy vermesini düşünen zavallı insan, kendine gel, kendine, kendini tanı, tarihini bil, inancını bil, büyük medeniyetinin kıymetini bil. Sen dünyanın efendisisin. Niçin köleliğe heves ediyorsun? Kendine gel. Bu A K P geldi, ne yaptı? Önce bir defa ekonomiyi mahvetti. Herkesi aç bıraktı, işsiz bıraktı, I M F'ye teslim etti, köylüyü mahvetti, hayvancılığı mahvetti, sanayi mahvetti. iki milyon köylümüz köyünü bırakıp şehir varoşlarına gelmeye mecbur kaldı. Açlık içerisinde.
Bu A K P geldi, ne yaptı? Önce bir defa ekonomiyi mahvetti. Herkesi aç bıraktı, işsiz bıraktı, I M F'ye teslim etti, köylüyü mahvetti, hayvancılığı mahvetti, sanayiyi mahvetti. iki milyon köylümüz köyünü bırakıp şehir varoşlarına gelmeye mecbur kaldı. Açlık içerisinde.